Ekotürk ekranlarında Dış Piyasa programıyla karşınızdayız. Ben Serdar Pazı. Programın açılışında her zaman olduğu gibi bir piyasadaki fiyatlamalara göz atalım. Bakalım rakamlar bize neler söylüyor Salı günü itibariyle. Borsa İstanbul'da eksiye geçtik. dokuz bin yüz yirmi üç seviyesindeyiz. Tabii bakıldığında son birkaç gün öncesine kadar hani tarihi zirve olarak adlandıran seviyelere artık hani satışla beraber geliyoruz. dokuz bin seviyesi destek olarak tabii ki önemli. Endeks bugün dokuz bin iki yüzü aşarak yeni bir rekor tazeledikten sonra kısmi satıcılı bir seyirde. Dolar T L otuz yetmiş iki düzeyinde, orada da dünkü kapanışın hafif üzerindeyiz. Euro T L dünkü kapanışın hafif üzerinde otuz üç on beş ile birlikte. Sepet kurda otuz bir doksan iki civarında dalgalı bir seyir izliyor. Gram altın iki bin seviyesini bir kez daha aşmış durumda. bin dört civarı yukarı hareketle beraber. Bir de paritelere göz atalım. Dolar endeksine bakıldığında yüz dört seviyesinin hemen altında sınırlı bir geri çekilme, hatta artıya geçti şu an itibariyle. Euro dolar paritesi bir sıfır yedi seksen iki, burada bir sıfır yedi elli desteği önemli ama bir sıfır sekiz elli direnci de tabii o kadar önemli. Dolayısıyla bu bant dahilinde izliyoruz. Pound dolar tarafında bir yirmi yedi direncine yaklaşmaya çalışan bir yükseliş var. Dolar yen yüz kırk dokuz seviyesini bir kez daha aştı. Burada yüz elli psikolojik olarak da önemli eşik seviyesi olarak takip ediyoruz. Dolar İsviçre frank karşısında sıfır seksen yedi doksan dört, bin dört civarı yukarı yönde hareket ile beraber. Amerika'da vadeli endeks kontratları açılışa dair nasıl bir sinyal üretiyor diye baktığımızda genel olarak binde iki ile binde yedi arasında değişen her endekste hemen hemen satış baskısı ile bir açılış. Tabii Amerika'da bilançolar gelmeye devam ediyor. Tarihi zirvelere yakınız. Fed'in beklentileri de önemli. Tahvil faizlerinde de geri çekilmeler takip ediyoruz. Enflasyon verisi bugün Amerika'da tabii ki önemli olacak, yakından izlenecek. Faiz indirim senaryolarını yeniden belki şekillendirecek. iki yıllık, on yıllık ve otuz yıllık tahvil faizlerinde genel olarak beş altı baz puanlık yani binde ikilik geri çekilmeler var. Evet, emtia tarafına bakalım. Ons altın bir kez daha iki bin otuz seviyesine yaklaşmış durumda. Buranın üzerinde ancak biraz daha yukarı yönlü hareketin ivme kazanma ihtimalinden bahsedebiliriz. Brent petrol ve Amerikan tipi ham petrolde bugün ve yarın Amerika'da açıklanacak olan stoklar, ayrıca OPEC'in petrol piyasasına ilişkin görünüme dair yapacağı yorumlar tabii öncesinde sınırlı yukarı yönlü hareket. Brent'in tabii seksen doların üzerinde kalması risk unsurunun biraz daha ön planda olduğunu bizlere gösteriyor. Evet, bugün Dış Piyasa programında konuğum Colendi Menkul araştırma analisti sevgili Sadullah Çalışır. Sadullah, öncelikle hayırlı olsun diyorum ve hoş geldin yayınımıza.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
Evet, teşekkür ediyoruz biz de katılımın için. Bakıldığında bugünkü enflasyon verisi tabii ki şüphesiz yani hem manşet tarafta üçün altında gelir mi? Diğer tarafta çekirdekte yüzde dördün altında ne kadar bir aşağı yönde seyir? Hizmet enflasyonu kaynaklı baskının azalması mı? İşte Fed'in faiz indirim senaryolarının şekillenmesi mi? Sen acaba nasıl bir hani veri beklersin ve bunun Fed tarafındaki faiz senaryolarına yansıması nasıl olur?
Evet, e, şimdi bir saat sonra alacağız veriyi bahsettiğin gibi. E, ya bugün baktığımızda aslında e, çok fazla e, aylık veride bir değişim beklenmiyor. Yani bir önceki aya paralel aylık bazda e, çekirdek veride bir artış var. E, manşet aylık veriye baktığımızda da e, bir önceki ayın hafif gerisinde e, sınırlı bir artış hızının yavaşlaması bekliyor. sıfır nokta iki puanlık bir artış bekleniyor. Ancak yıllık verilere baktığımızda e, özellikle manşet veride üç nokta dörtten iki nokta dokuza baz etkisiyle bir geri çekilme bekleniyor. E, aslında dün e, haftaya zayıf başlayan e, A B D endeksleri e, biraz veri öncesi kar satışı yapmış gibi görünüyor. Bugün e, güçlü hareketin ardından bugün vadeli tarafta da aynı şeyi görüyoruz. Burada veride yukarı yönlü sürprizler e, piyasalardaki bu e, dün başlayan kar satışını bir süre daha devam ettirebilir aslında. E, son dönemde çünkü zaten Fed üyelerinden de aslında artık e, piyasa Mart ayında bir faiz indirimi beklemiyor. Bu e, piyasanın e, konsensüsü olan bir noktası. Fiyatlamalara baktığımızda da bunu görüyoruz. Ancak bugün e, burada e, gelecek veride yukarı yönlü sürprizler, özellikle bir önceki ay e, tarım dışı istihdamda da biz güçlü bir yukarı yönlü sürpriz yaşamıştık. E, enflasyon verisinde de yukarı yönlü sürprizler Fed'in faiz indirim beklentilerini e, biraz daha öteleyebilir. Bu da piyasalardaki e, risk iştahını baskılayabilir diye düşünüyoruz. Nitekim baktığımızda aslında hisse senedi dışı piyasalarda biz biraz daha aslında dolar endeksinin yüz üçlerin altı, yüz üç, yüz birlere kadar gerilemişti. Burada tekrar yüz dörtün üzerine dolar endeksi konuşuyoruz. E, A B D on yıllıklarına baktığımızda yılbaşından itibaren yüzde yediye yakın yükselişler var. E, ama buna, ama buna karşılık riskli varlıklarda biz aynı fiyatlamayı göremiyoruz. Yılbaşından itibaren yani son on beş haftanın on dördünde hem S and P hem Nasdaq tarafı e, risk iştahını koruyor ve güçlü bir trendini devam ettiriyor görünüyor. E, bu, nitekim burada fiyatlamalar aslında biraz e, şuna odaklanıyor. E, Fed üyeleri de aslında burada e, iki bin yirmi dört için üç faiz indirimini işaret ettikleri için piyasa riskli varlıklarda şu fiyatlama oldu biraz. Mart'ta indirmese bile e, Mayıs toplantısında bir sonraki toplantıda indirebilir. Dolayısıyla buradaki risk iştahının çok fazla azaldığını izlemedik. E, gelen bilançolar özellikle mega tek, büyük teknoloji şirketlerinde e, risk iştahına destek verdi. E, büyüme verilerine baktığımızda e, ekonomide bir yavaşlama yok. E, bir önceki çeyrek olduğu gibi dördüncü çeyrekte de beklenti üstü büyümeler var. Bunlar da aslında bu son dört aylık yükseliş rallisinin e, devamı niteliğinde olan göstergeler oldu. Ancak dediğim gibi güçlü bir trend var ancak e, enflasyonda yukarı yönlü sürprizler e, Fed'in hedefe ulaşmasını biraz daha geciktireceği için e, bugünkü veri sonrası eğer sürpriz olursa yukarı yönlü sürprizler e, kısa vadeli bir kar satışı izleyebileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Ve sen de dile getirdin, yani on beş haftanın on dördünde S and P beş yüz yükselişle tamamladı ve bakıldığında orada ilk on hissenin artık toplam piyasa değerinin yüzde otuzunu aştığını takip ettik. Nvidia herhalde hani bayrak gemisi ve hani yapay zeka ile ilintili hisseler içerisinde değeri Amazon'u aştı. Artık neredeyse iki trilyon dolara yaklaşan bir piyasa büyüklüğünden söz ediyoruz. Peki ya, yani yapılan, benim okumaya, anlamaya çalıştığım kadarıyla varsayımlar, modellemeler bu yapay zeka noktasında çok kısa sürede büyük bir mesafe kaydedildi piyasa performansı olarak. Ama bu işin daha da ileride, yani iki bin otuza kadar olan beş altı yıllık perspektifte çift taneli ya da en azından diğer geri kalan sektörler daha konvansiyonel şirketlere göre çok daha fazla kar marjını koruyabileceği, büyüme oranlarını koruyabileceği dile getiriliyor. Dolayısıyla yani hep işte bir de iki bindeki o dot-com kriziyle, yani Nasdaq'ın beş bin altı yüz beş bin yüze gidip sonra iki binin altına gelmesi gibi bir hani kırılım, iki bin yedi iki bin sekiz öncesi bu sefer farklı, piyasalardaki en e, pahalı söylemlerden biridir herhalde. Dolayısıyla hani bu yapay zeka ile yıl içerisinde yeni zirveler görülebilir mi, yoksa artık yavaş yavaş sonuna doğru mu geliyoruz, momentum da korunuyor gibi. E, yılın geri kalanına ilişkin nasıl bir senaryo var senin kafanda?
Yani şimdi e, o taraftan, teknoloji tarafından bahsedecek olursak evet, e, Nvidia'da çok kısa e, zaman önce, çok da uzak değil yani bundan birkaç ay öncesinde e, piyasa değeri bir trilyon dolara ulaştığı konuşuyorduk. Şimdi senin de söylediğin gibi e, artık iki trilyon dolara konuşuyoruz. E, ciddi parabolik bir yükseliş var orada e, bahsettiğin gibi, ancak bunun e, ne zaman son bulacağını öngörmek e, hakikaten kolay değil. E, burada e, çok güçlü, kuvvetli bir trend var. E, baktığımızda yılbaşından itibaren bile hissenin performansı yüzde kırk beş yüzde ellilere yakın bir performans var sene başından itibaren. E, burada özellikle aslında piyasa e, daha fazla teknoloji tarafındaki fiyatlamalar biraz daha bu sene e, faiz indirimi artık piyasanın kanıksadığı ve Fed üyelerinin de aslında en son e, noktasal grafikte de gördük. Ağırlıklı olarak üyelerin çoğunluğu e, bu yıl üç tane faiz indirimi bekliyor ve piyasa da bunu teknoloji tarafında fiyatlamaya başlıyor. İşte hisse özelinde farklı hikayeler var senin söylediğin gibi, özellikle e, çip tarafında işte alternatifsiz ürünler, e, çok fazla henüz e, rakip yok bu tarafta baktığımızda. En azından kendi bölgesinde. E, dolayısıyla bunlar o taraftaki trendi bir süre daha koruyor. Yani e, genel itibariyle teknoloji e, bölümünü konuşacak olursak eğer bu tarafta e, verilerde e, sapmalar olmadığı sürece, yani Fed'in planlanan takvimi devam ettiği sürece aslında e, bu teknoloji grubundaki yukarı yönlü seyir aslında aşağı geri çekilmeler olsa bile yıl içerisinde piyasalar bunları bir süre daha aslında alış fırsatı olarak görebilir diye düşünüyorum. O e, senin bahsettiğin işte dot-com balonu gibi fiyatlamalara aslında henüz e, ulaşmadığımızı düşünüyorum. Dolayısıyla bu senenin hikayesinde de aslında baktığımızda e, Fed'in planladığı programda giderse, eğer verilerde e, sürpriz olmazsa ve bu faiz indirim, e, planlanan faiz indirim takvimi e, planlandığı gibi devam ederse yıl içerisinde aslında ben teknoloji tarafındaki geri çekilmelerin piyasa tarafından alış fırsatı olarak kullanılacağını düşünüyorum.
Evet, şimdi Amerika'daki teknoloji şirketlerine nispeten yakın faaliyet alanı içinde olan, hatta büyük ölçüde rekabet eden Çin tabii piyasası var. Ama Çin piyasasında bir türlü o arzu edilen toparlanma, yani işte dört aydır, beş aydır devam eden çöküşe aslında en sonunda devlet el koydu. İşte varlık fonu kurulacak, o hisse senetlerine destek atacak şekilde böyle bir dip oluşumu çabası. Tabii Çin piyasası bu hafta kapalı olduğundan biraz gündemden düşmüş gibi orada, ama hükümetin vereceği bir teşvik paketi, gayrimenkul tarafına bir kurtarma adımı ve işte yüksek teknoloji üreten Amerika'daki benzer şirketlerle rekabet içerisinde olan şirketlerin aslında çok daha ucuz çarpanlarla işlem gördüğünü, işte Tencent, Alibaba, hani bunlar bakıldığında işte Amazon'un, Apple'ın vesaire rakipleri. Dolayısıyla hani o taraftaki seyri ve Çin hükümetinin katkısıyla, diğer taraftan da tabii Trump gelirse ticaret savaşları yeniden canlanır. Çin'in dışarıya ihracatı, Amerika ihracatı daha da zor hale gelir mi diye de bir çekince var. Dolayısıyla nasıl bakarsın Uzak Doğu piyasalarına?
Evet, aslında son söylediğin şey orada çok önemli. Dediğin gibi aslında e, o tarafta da ciddi rakipler var e, bahsettiğimiz şirketler hakkında. Senin söylediğin gibi çok uzun zamandır bir e, aşağı yönlü trend izliyoruz abi, e, Çin tarafında özellikle. E, bu seyrin değişmesi için e, o tarafta e, regülatörler tarafından da hükümet tarafından da destek paketleri geliyor. Ee, yine büyük şirketlerin de burada pay geri alım programları başlattığını görüyoruz. Ancak işte bu yapılan düzeltmeler, yani hisse senedi piyasalarına daha doğrusu destek amacıyla e, yapılan kararlar, işte açığa satış, e, ters yönlü işlemlerde kısıtlamalar olsun e, ya da işte alıcı tarafı iştahlandıracak e, programlar olsun, e, belli fonların destek edilmesiyle vesaire. E, bunlar genelde bu tarz bizim piyasalarımızda, hisse senedi piyasalarında kısa vadeli pozitif etki yaratıyor. Yani o tarafta kalıcı bir yükseliş hareketi görmek için biraz daha aslında piyasanın ekonomik verileri e, görmesi gerekiyor. Dolayısıyla Çin'deki bu e, büyümeye yönelik riskler devam ettiği sürece e, bu tarz destekler piyasalarda kısa süreli sadece can suyu olmaya devam edecektir. Ki nitekim aslında son bir aydaki fiyatlamalara baktığımızda da e, biraz bu şekilde olduğunu görüyoruz aslında atılan adımların. E, ucuzluk tarafına gelecek olursak eğer de e, işte ucuz olması aslında bir süre daha ucuz olmayacağı anlamına gelmiyor maalesef bizim piyasalarımızda. Az önce işte tam tersini konuşmuştuk. Belli temel gerekçelerle, fiyat değerlemelerle pahalı olan bir ürün piyasada çok daha uzun süre pahalı kalmaya da devam edebiliyor. Tam tersi benzerlerine göre çok daha uygun çarpanlarla işlem gören ucuz bir ürün çok daha uzun süre piyasalar tarafından fiyatlanmayabilir. E işte bunun farklı sebepleri de olabilir. Dediğin gibi hem bir kere Çin e, özelindeki riskler hem de bahsettiğin gibi Trump tarafı e, bu Çin'le olan ticaret savaşlarını Kendisi başlatmıştı. Bu tarafta özellikle üreticilerin kendi ülkesine gelmesine yönelik çalışmaları vardı kendi başkanlığı döneminde. Gelmesi halinde tekrardan aslında en büyük rakibi olan ülkeye yönelik yine bu tarz ana ürünlerde, büyük sektörlerde bu tarz kısıtlamaları devam ettirip savaşı yeniden körükleyebilir. Aslında bu bahsettiğin iki şirket özelinde de bunlar bir süre daha risk olarak piyasaların çok fazla dokunmadığı, ucuz olmasına rağmen benzerlerine göre piyasaların çok fazla henüz oraya bakmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu fiyatlama bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Ancak iskonto var mı? Evet, çarp benzerlerine kıyasla baktığımızda bir iskontodan söz edebiliriz. Ancak öncelikle ekonomi tarafında bazı toparlanma emareleri ve e, bu siyasi belirsizlik ortamı, daha doğrusu iki ülke arası ilişkilerdeki atılacak adımlar e, o taraftaki hisse senedi pozisyonlarına kalıcı bir e, pozisyonlanma almak için takip edilmesi gereken en önemli gelişmeler diye düşünüyorum.
E tabii diğer taraftan hani Çin'de anlamlı bir ekonomik toparlanma olmadan Çin tabii dünyanın en büyük enerji tarafındaki ithalatçısı ve e, orada toparlanmanın gecikmesi burada da hareketlere yol açıyor. Gerçi son aylarda Kızıldeniz'de artan tansiyon, Amerika'nın işin içine bir şekilde dahil olması, işte gemilerin Afrika'yı dolaşarak ancak Avrupa'ya gidebilmesi enflasyonist bir baskı yaratıyor ve Brent petrol bir kez daha seksenin üzerinde, Amerikan tipi ham petrol yetmiş beşin üzerinde. Burada hani Çin geri gelmeden sırf jeopolitik tansiyonla bu seviyeler sence korunur mu? OPEC tarafından da bir petrol piyasasına ilişkin değerlendirme bekleniyor. Tabii o, onlar da jeopolitik tansiyon düşerse bu sefer üretime kısarak fiyatları gene belirli bir seviyenin üzerinde tutmaya gayret ediyorlar Rusya ile beraber işbirliği içerisinde. Dolayısıyla enerji piyasasını acaba nasıl değerlendirirsin?
Evet, ya petrol üzerinden konuşacak olursak Serdar Bey, söylediğiniz gibi e, son aslında neredeyse altı ay bir senedir e, petrol tarafındaki özellikle enerji grubundaki fiyatlamalara baktığımızda yukarı yönlü e, fiyatlamaları biz sürekli arz yönlü riskler dolayısıyla ve işte OPEC'in üretim kısıt, e, kısıtlamaları, üretimi kısması e, sebebiyle e, takip ettik. Dolayısıyla bu kararların hepsi de aslında fiyatlamalarda kalıcı olmadı. E, çünkü küresel ekonomiye baktığımızda e, talebin zayıfladığı bir ortamda özellikle en büyük işte petrol ihracatçısı ülkede e, büyümenin beklentileri karşılamadığı bir ortamda e, dolayısıyla talebin azaldığı bir ortamda fiyatlamaların aşağı gelmesi normal. Burada arz yönlü riskler, işte jeopolitik riskler sebebiyle bir yukarı yönlü e, fiyatlamayı takip etmiştik. Ondan sonrasında işte yine benzer gelişmeler, son dönemde takip ettiğimiz gelişmeler yine arz yönlü riskleri arttırdığı için yukarı yönlü seyir izliyoruz. Bundan önceki süreçte de işte kısıntılar sebebiyle bir şekilde fiyatları yukarı e, takip, fiyatların yukarı yönlü seyrini izlemiştik. Ancak ben son dönem geçmişte olduğu gibi, yakın geçmişte olduğu gibi Bu fiyatlamaların aslında yukarı yönlü seyri ekonomik verilerde bir toparlanma olmadığı sürece kalıcı olacağını düşünmüyorum. Nitekim son fiyatlamalara baktığımızda da aslında biraz öyle. Öncelikle Çin tarafında gerçekten petrol fiyatlarına kalıcı bir yükseliş için Çin ekonomisine yönelik e, beklentilerde bir değişim olması gerekiyor. Orada biraz daha fiyatlamaların pozitife dönmesi, e, büyümeye yönelik aslında gelişmeler takip edilmesinin ardından e, yeniden enerji fiyatlarını görebiliriz. Burada e, tabii bu sene e, neredeyse dünyanın yarısı seçime gidecek biliyorsunuz. A B D tarafında da seçim var. Aslında petrol fiyatları yukarı gittiğinde o taraftan da e, siz de biliyorsunuz işte arz arttırıcı hamleler geliyor. E, petrol fiyatlarını aşağı yönlü dengelemek için aslında agresif yükselişlerde. E, dolayısıyla bu kozlarla bir şekilde petrol geniş bantta yetmiş doksan arası dalgalanmaya devam edecek gibi bir süre daha duruyor diye düşünüyorum.
Evet, biraz da altın fiyatlarını, değerli metalleri konuşmak isterim. Yani F E D tarafından bakıldığı zaman gelen hamlelere ya da gelmesi beklenen hamlelere karşın iki bin seviyesinin üzerinde artık böyle rüştünü ispat etmiş, birkaç kere aylık kapanış yapmış bir altın fiyatı var. Diğer değerli metallere başta gümüş olmak üzere tam sirayet etmiş değil bu durum. Ama merkez bankalarının da rezervi çeşitlendirmek adına özellikle işte Çin gibi, Rusya gibi, yani Amerika ile belirli sorunlar yaşamaya namzet ülkelerin talebiyle piyasanın ayakta kalmaya devam ettiğini görüyoruz. Tabii ki içeride de altın yerli yatırımcının çok ciddi ilgisine mazhar olan bir ürün farklı nedenlerle. Dolayısıyla hani gram T L tarafı da iki binin üzerinde üç binlere doğru gider mi diye de soruluyor. Ama dolar ons tarafında bir iki bin üzerindeki seyir ve hani enflasyon, Fed'in faiz indirim senaryoları bizi yılın geri kalanında nerelere doğru taşıyabilir sence?
Evet, e, gram T L yatırımcılarının tabii merak ettiği e, konu burası. Gram T L'den başlayalım. Yani iki binin hemen altında bir fiyatlama takip ediyoruz. Aslında yıl sonu kur hedeflerine baktığımızda e, eğer beklentilere paralel sene sonundaki kur hedefleri tutarsa işte otuz sekiz kırk bölgesinde zaten bir kur olacaksa yılı kapatırken bu seneyi, e, burada ons altından geriye destek vermesi gereken işte yüzde on on beşlik bir hareket kalıyor. Bu da şu andan, şu anki fiyatlamalardan baktığımızda işte ons altının iki bin üç yüz dolara gider mi sorusuna evet mi hayır mı dememiz gerekiyor. E, son dört aylık işlemlere baktığımızda sizin de bahsettiğiniz gibi iki bin üzerine yerleşmiş ancak iki bin çoğunlukla iki bin iki bin seksen bölgesine sıkışmış e, bir e, değerli madenden bahsediyoruz, kıymetli metalden bahsediyoruz. Burada özellikle aslında Fed'in faiz indirim döngüsüne yönelik riskler son dönemde e, tahvil getirilerindeki yukarı yönlü seyir Amerikan on yıllıklarıyla yüksek oranda bir ters ilişkisi olduğu için e, tahvil getirilerinde sene başından itibaren yukarı yönlü seyir altın fiyatlarını baskıladı. Ancak baktığımızda da e, bunu geçmiş bir yayında da bahsetmiştim. iki binin üzerinde bu dönem iki binin üzerinde kalmayı e, başarabilirse ons altın e, yılın geri kalanı için daha pozitif bir fiyatlamadan bahsedebiliriz. Çünkü burada bir noktada Fed faiz indirimlerine başlayıp üç ya da dört faiz indirimiyle yılı tamamladığında e, tahvil getirilerindeki aşağı yönlü seyir ons altında o e, işte dört ay önce Yanlış hatırlamıyorsam üç ay önce de olabilir. Ee, bir Asya seansında tarım dışı, tarım dışı istihdam haftasında iki bin yüz kırk beş dolara doğru çok kısa süreli bir hareket yaşayıp tarihi zirvesini yenilemişti. O zirvelerin yenilenerek iki bin iki yüz iki bin üç yüzlere doğru yıl ortalarında bir hareket ons altın tarafında görmemiz sürpriz olmayacaktır diye düşünüyorum.
Evet, dile getirdiğin gibi yani o iki bin yüzlerin üzerindeki zirve bir kere daha test edilse ve kurda da makul bir hareket olsa zaten hani diğer alternatiflere göre daha iyi bir getiri ortaya çıkıyor. Peki son kalan dört beş dakikamızda da biraz Borsa İstanbul'u konuşmak isterim. Her gün hemen hemen yeni zirve test ediyor. Tabii T L nominal bazlı, yani dolar bazında bakıldığında tam üç yüz doları bugün test etti. Oradan da bir kar satışının geldiğini gördük. Yabancının bir miktar ilgisi, yerlinin bir miktar iştahında azalma ama net net bakıldığında işlem hacimlerinin yüz milyarın üzerinde gittiği, bankacılık tarafına, holdinglere ilginin olduğu bir endeks Borsa İstanbul gerçeği var. Oraya ilişkin kısa orta vade senaryolar sence nasıl?
Evet, e, seneye başlarken aslında e, işte genel itibariyle tüm aracı kurumların konsensüs beklentilerine baktığımızda işte hedeflenen enflasyonun e, hem O V P'de hem Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda işte gösterdiği e, piyasa katılımcıları anketinde de aynı şekilde işte yüzde kırklara o aşağı yukarı konsolide olmuş bir yıl sonu enflasyon beklentileri vardı. E, yıl sonuna ilişkin BIST yüz endeksine yönelik beklentilerde aslında enflasyonun hafif üzerinde e, bir reel getiri sunacak bir e, Borsa İstanbul yüz endeksini işaret ediyordu bize. Ancak sene başından itibaren performansa baktığımızda, daha doğrusu bunu e, Aralık ayının ikinci ya da üçüncü haftası yedi bin iki yüz dip seviyeden gelinen noktaya baktığımızda yüzde yirmi yedilik bir yükseliş yaşadık. Yani sekiz bin altı yüzler burada teknik anlamda dip seviyelerden yüzde yirmilik bir hareketi işaret ediyordu. Bunun üzerinde artık boğa trendine, teknik olarak boğa trendine girmiş bulunduk sekiz bin altı yüzlerine geçilmesiyle birlikte. Ve dokuz bin aslında dolar bazlı baktığınızda daha anlamlı söylediğiniz gibi. Bugün üç yüz dolar test edildi. Ee, Yaklaşık yedi sekiz haftadır, altı yedi haftadır daha doğrusu yukarı yönlü agresif bir yükseliş hareketi izliyoruz. Buna bazı sektörler eşlik edemedi. Daha önce de önceden fiyatlanmış işte bankacılık gibi. Ancak bir şekilde farklı sektörlerin her hafta öne çıkmasıyla birlikte yukarı yönlü seyir korundu. Hacim tarafında bahsettiğiniz gibi önemli artışlar var. Piyasa yüzde kırk beş faiz oranına rağmen bence bu hacimleri aslında Ağustos, Eylül dönemindeki o yüz elli yüz altmış milyarlara göre ben daha kuvvetli bulunuyorum. Çünkü ciddi anlamda alternatif bir ürün var. O dönemde bu kadar yüksek bir mevduat oranı yoktu. Bu mevduat oranına rağmen e, bu kadar pozisyon taşımanın maliyetinin yüksek olduğu bir ortamda bu hacimler kıymetli. Aslında e, yerli yatırımcının ilgisinin de e, son on üç on dört haftada e, devam ettiğini görüyoruz. Ancak son haftalarda biraz ilgi azalmış görünüyor. Miktarsal vakti haftalık girişlere baktığımızda Merkez Bankası istatistiklerinde ağırlıklı olarak aslında yerlinin yönlendirdiği bir piyasa var.
E, bu yaşadığımız bu e, sene başına gelen agresif yükselişte aslında e, teknik anlamda bir boğa sezonundayız. Bu hareketin kısa vadede e, direkt olarak aşağı yönlü bir şekilde düşeceğini beklemiyoruz. Piyasada bir kar satışı olsa bile bunlar tekrardan toparlanacaktır. Burada özellikle yatırımcılar üç yüz on üç yüz yirmi dolar bölgesine odaklanmış gibi görünüyor. Bu da aslında yüzde dört ile yüzde yedilik bir yükselişin daha olduğunu gösteriyor bize. Ancak bunu da yaşadığımız takdirde sene başına itibaren T L bazında yüzde otuz, otuz üç ile otuz beşe yakın bir yükseliş yaşamış olacağız. Ve kısa zamanda e, neredeyse Merkez Bankası'nın yıl sonu hedefine yakın bir performans yakalanmış olacak BIST yüz endeksinde. Bu da e, ciddi bir kar satışı getirebilir borsaya. Yatırımcıların bu dönemde biraz daha temkinli hareket etmesi gerekiyor. Ancak dediğim gibi piyasa V şeklinde dönmeyecektir. Bir kar satışı olsa bile bunlar kısa vadede karşılanıp biraz daha bir konsolidasyon süreci olup bir kar kalıcı bir aşağı yönlü seyir olabilir. Ancak genel itibariyle e, geri çekilmeler bir süre daha e, Borsa İstanbul tarafında alış fırsatı olarak gibi gör-, görülecek gibi e, görünüyor. Burada da yukarı yönlü seyirlerde pozisyon azaltmak için üç yüz on üç yüz yirmi bölgesi e, takip edilebilir diye düşünüyorum.
Evet, Colendi Menkul Değerler Araştırma Analisti Sadullah Çalışır bugün Dış Piyasa programında konuğum oldu. Fed ve Çin ile başladık ama değerli metaller sonrasında iç piyasada da Borsa İstanbul'daki son seyri değerlendirdik. Olası kısa vadeli zirveler nerede olabilir analiz etmeye çalıştık. Umarım sizler için de faydalı bir yayın olmuştur. Böylece Dış Piyasa programının sonuna geliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.